Çok özür dilerim, videoyu kapattım. Çok pardon. Neyse, part part olmuş olacak. Yani yanlışlıkla kapattım. Neyse, biz buradan devam edelim. Burada bir aynamız var. Merhaba. Şunu kapatalım çünkü biraz değişik oluyor. İşte burada şeylerimiz falan. Burada da benim annem çizdiğim var. Şey var. Resim var, anaokulunda çekmiştim. Burada da ıslak mendil, şeyler falan. Burada dedemin gözlüğünün kabı var. Aa, ben bunu ilk defa görüyorum. Neyse. Burada kalemler, tespihler. Burada dedemin bir kutusu var. Burada bir sabun. Bu da tuz bu arada. Tuz taşı. Aa, buna ne yazıyor? Aa, 1 TL taşı satıyormuş dedem bunu. <laughs> Burada da Fener'in şeyleri, meyleri var. Neyse burada ooo, bir sürü bile var. Neyse, bunlara dokunmayalım. Benim de bir sürü param var. Bunları da sayarız videoda. Yani burada ıslak mendil var. İşte çekmecelerde de kıyafetler mesela falan var. Şimdi ben bu <laughs> annemin odasına geçiyorum. Burada bir sürü balon şişirmiştim. Düşes. Ben sana ışık demedim mi bu arada? Bu da hayvancık. Dayımın hayvancığı. Gel bakayım. Gel bakayım sen. Ben sana ne dedim? Düşes, patlatırsın balonları ama. Bakayım. Aldım. Aldım, çıkartıyorum odadan. Sen ne yaptın? Git bakayım. Hadi bakalım. Girme bakalım. Olur mu? <laughs> Umuyorum. <laughs> Neyse. O orada kalsın bakalım. Şimdi arkadaşlar ben annemin odasında işte şey falan filan. Burada benim odam var. Benim odamı bak girme. <laughs> Burada da şöyle yine kitaplarım var, oyuncaklarım vesaire var. Burada dayım kalıyor. Dayım geldi bize 15 gün kalmaya. Daha dün geldim. Burada da benim kıyafetlerim var. Kendi üzerindeki elbiseyi beğenmişsinizdir umarım. Yani öyle. Burada da karanlıkta parlayan şeyler var. Burada benim yaptığı yatak var. Burada bir tane raket var. Bunun burada ne işi var ki? <laughs> Neyse, burada oyuncaklarım falan filan. Öyle arkadaşlar, benim odam. Şurası çok güzel. Arkadaşlar, bu Barbie'yi aranızda seven var mı? Gerçekten bu Barbie çok güzel bir Barbie. Neyse, biz bu odadan çıkalım. Burada çöpüm var. Çok güzel bir çöp. Neyse, biz bu odadan çıkalım. Burada da ben elbisemi beğenmişsinizdir umarım. Yani elbisemi sizin için giydim. Bakın. Sırf video çekiyorum diye giydim. Yani <laughs> video çektiğim için giydim.
La la la. Yüzümü göstermiyorum. Göstereceğim ama. Söz veriyorum ki göstereceğim. Göstereceğim, göstereceğim, göstereceğim. Videonun başını gösterdim. Ama şimdi de gösterdim. Bakın ben buyum. Kameraya bakıyorum şu an. Ama buradan bakıyorum kameraya yani. Gerçekten aynadan bakıyorum yani. İlk tanışmamız olduğu için biraz normal. Neyse biz videomuza devam edelim. Evet, tuvalet var. Tuvalet. İstemeyeceğim işte. Şöyle bir tuvalet yani. Ne bileyim bir tuvalet. Burada da şeyim var. Banyo tuvalet. Neyse. Burada da salon var arkadaşlar. Burada oturma yerleri var. Burada da annemin bir tane gitarı var. Ben tabii çalmayı bilmiyorum ama bir nota çalabiliyorum bu şu benim piyano. Arkadaşlar bu notayı çalabiliyorum. Neyse biz vakit geçireceğiz. Çok vakit geçireceğiz. Burada da işte kalorifer ve çiçekler. Ve burada oturma yerleri yine. Ben size şuradan bir kuş bakayım. Arkadaşlar Sapişko burada. Sapiko. Sapi. Ne haber? <laughs> Peki arkadaşlar merhaba de. Düşesin yatağında yatıyorsun ya. İnanamıyorum sana. Oo, çok hoşlanır burasından. Neyse yatsın o. Burada da balonu var. 5 tane balık vardı ama hepsi değil. Bir tanecik kaldı. Bir tane şey. Kapıyı açalım. Arkadaşlar bir saniye kapıyı açalım. Arkadaşlar kedi kaçtı. Onu şey yaptık. Falan filan işte. <laughs> İşte burada da düşesin. Ay düşesin var. Onda da saç yapıyordu. Burada çiçek vermiş. Burada da düşesin şeyim. Yani her yerini tanıttım galiba. <laughs> Düşes Hanım. Düşes Hanım. Düşes Hanım. <laughs> Burada da mutfak var işte. Burada mutfakta annem yemek pişiriyor. Hiç çekmiyor, mutfağı çekiyor. Şakaydı. Neyse arkadaşlar ben her yeri tanıttığımı düşünüyorum. Artık diğer partta görüşürüz.